Mango fidanı severler. Şu anda Kaptan Tarım'ın üretmiş olduğu mango fidanları Kumluca bölgesine hayırlı olsun diyoruz. Arkadaşlar kolay gelsin. Mangolarımızı kamyonumuza yüklemeye devam ediyorlar arkadaşlarımız. Şu anda mangoların boyları yaklaşık 1-1,5 metre boyunda, personelimizin boyundan yüksek arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi. Ağaçlar çok güzel, görüntüleri çok iyi. Buranın tamamı bir kamyon dolusu mango. Kumluca'da Ahmet Çiftçi beyefendiye hayırlı uğurlu olsun diyoruz kendisine. Kumluca bölgesinde en büyük bahçeyi yapan arkadaşlarımızdan bir tanesi olacak kendisi. Şu anda yaklaşık 300-400 civarında bir ağaç gönderilecek kendisine. Gerçekten başarılı bir çalışma olacak. Kumluca bölgesi için, Finike bölgesi için, Kemer ve Demre tarım bölgeleri için mangoyu çok tavsiye ediyoruz. Türkiye'nin sıcak tüm iklimlerinde mango yetiştirilmesini tavsiye ediyoruz. Dönümden 100 bin liraya yakın para kazanabilirsiniz. Bize ulaşmak için 0532 364 075. Hepinize teşekkür.